Manchester United face Inter Milan
Herkese selamlar dostlar. Xiaomi T V S Pro Mini L E D yetmiş beş inçlik televizyonumun tanıtım videosunu çekmiştim ve çok ilgiyle baktınız bu videoya. Ve sorularınız olmuştu. Bir maç yayını nasıl gözüküyor? E, T V'de uydu geçişleri nasıl? Local dimming test gibi testler. Ondan sonra, e, benim kullanım deneyimim nasıl olduğu ile ilgili sorular sormuştunuz. Buna istinaden bu videoyu çekiyorum. E, şu an maç yayını açtım. Bu maç yayınını, e, size göstermek istedim. Olası bir uydu yayınında da aynı bu şekilde bu görüntü kalitesinde bir maç yayını izleyebiliyorum. Öyle söyleyeyim. E, dilerseniz, e, bir, bir dakika kadar bir maç yayınına hep birlikte göz atalım.
Pogba back towards his own goal. Now the Pogba's up as well. He leaves it free and coming.
Maç yayını bu şekilde izleyebilirsiniz dostlar. Şimdi ise size kumanda üzerinden televizyona geçişi göstermek istiyorum. Live T V tuşuna bastığınız takdirde uydu görünümüne geçiş yapacaksınızdır. Şu an T R T dört K uydu yayınına, e, geldi. Hemen, e, bire basarak birinci kanaldaki yayından, e, kanal geçişlerini size göstermek istiyorum. Kanal geçişleri ortalama olarak bir bir buçuk saniye kadar sürüyor dostlar. Eğer kanal listesine bakmak istersek sol kısma basmamız gerekiyor. Buradaki kanal listesindeki kanalları düzenlemek için ise orta tuşa basılı tuttuğumuzda yeniden düzenle dememiz gerekiyor. Daha sonrasında tıklayarak istediğimiz numarayı girdiğimiz takdirde hedef kanala taşıma işlemi yapıyor. Veya dilersek bunu yani sevdiğimiz kanalları favoriye de ekleyebiliriz. Bu şekilde favorilerdeki kanalları favoriler bölümünden direkt bulabiliriz. Ek olarak, e, kanal türünü de seçebiliyoruz. Televizyon, radyo, Ultra H D, H D gibi seçenekler bulunuyor. Zaten Ultra H D tek kanal T R T'nin dört K kanalı bulunuyor. İstediğimiz kanalı Google Asistan sayesinde açtırabiliyoruz.
Üst kısımda bulunan asistan tuşuna basıp istediğimiz kanalı söylediğimizde açacaktır. Örnek olarak T R T dört K kanalını aç.
Tamam, T R T dört'ü açıyorum.
T R T dört K kanalını aç dediğimde hiç kanalı aramadan bana açtı. Örnek olarak bir tane daha bulalım. Bloomberg H D kanalını aç. Bloomberg H T kanalını aç.
Tamam, Bloomberg'i açıyorum.
Görüldüğü gibi dil sürtmesi olabiliyor ama doğru söylediğiniz, doğru telaffuz ettiğiniz takdirde istediğiniz kanalı açtırabiliyorsunuz diyeyim. A T V H D kanalını aç.
Tamam, A T V H D'yi açıyorum.
E, bu özellik, yani Google Asistan'ın bu özelliği çok güzel. Ek olarak söylemek istediğim e, bir durum var kendi deneyimim açısından. Kanal geçişlerini bu şekilde yapıyorum ama e, geri tuşunu şu bölüme koymaları bence güzel olmamış. Kullanım açısından bir zorluk yaratıyor. Yani şu bölümü kullanıyorum ya. Odak yapayım. Şu bölümü kullanıyorum ya. Yani hemen şurada geri tuşunun olması bence daha güzel olabilirdi sanki diye düşünüyorum. Çünkü buraya geldiğimde şu parmağımı çok fazla döndürdüğüm için yani şey yapabiliyor. Biraz ağrı yapabiliyor, öyle söyleyeyim. Yani kullanım açısından dikey kumanda da geri tuşunu burada isterdim diyeyim. Bir de sevmediğim bir özellik var. Eksi tuşuna iki defa bastığımızda e, televizyonu sessize alıyor. Hemen odaklayarak göstereyim. Sağ altta televizyona bakarsanız e, sessize aldı. Madem böyle bir özellik var. E, şurada mute tuşunun e, hiçbir işlevi kalmıyor mesela. Yani bu, bu tarz dikey kumandalardansa daha portatif ufak kumandaları tercih ederdim diyebilirim. E, bana göre tek dezavantajı bu. Şimdi ise e, dilerseniz local dimming test yaparak videoyu bu şekilde sonlandıralım dostlar. Local dimming test için e, ortam ışığını kapatıyorum.
E, videomuz böyleydi dostlar. E, televizyona gelecek olursak ben gayet güzel, memnunum. Evimde sinema keyfi yaşayabiliyorum. Dolby Vision'un ses kalitesiyle seslerin gerçekçi olması ise gayet güzel ve net, öyle söyleyeyim. Yani izlediğim filmlerden keyif alarak izlemeye başladım diyebilirim. Kendinize iyi bakın, esenle kalın.